Fat boy, shut shield, rock them jeans.
Bak şimdi Emre.
Hı.
Tam 1.25'e al. Adamların basilerine giriyorlar ya.
Tam 1.25'e aldım.
Orada kimi öldürüyor? Celica.
Çalma hızı normal mi alayım, 0.25'e mi alayım?
Celika. Yo yo. 1.25'e al. Oradan yavaşlat. Bak adamın aynen oradan 0.25'e al.
0.25'e alayım oradan.
Bekle, neresini sıkıyor ben sana söyleyeceğim.
Bir dakika. Aldım tam 1.25'e, basaya doğru gidiyorlar.
0.25. Bak. İlk mermisi neresine gidiyor pek belli olmuyor. Adamın şeyine girmiş. İkinci mermisi diz kapağına sıkıyor adamın.
Bir dakika daha benimki geliyor 0.25'te.
Celika var ya, onun diz kapağına sıkıyor, öyle öldürüyor.
Aa, aynen.
Aa,
Saladin'in de takviye arasında kemerine sıkıyor.
bak aynen.
Kafadan şey çıkıyor zaten. Bak onun da kemerine sıkıyor orospu çocuğu.
Şimdi bu bir.
Dur lan dur, ben de alıyorum bekle.
Orospu çocuğu hileyle video almış amına kodumun oğlu.
Var bir de oğlum ne bu utanmaz arlamaz.
<laughs>
Bir saniye.
Oğlum değil mi amına koyayım?
Utanmaz orospu çocuğu. Şimdi gelelim ikinciye. İkinci kaçtaydı?
Bir dakika dur, bir dakika dur, orayı alayım ben de.
Bir dakika izleyeyim ben.
Bekliyorum. Ben aldım ikinciye, bekliyorum sizi. 3.45'teydi galiba.
Bekle. Ben izliyorum kanka, bekle.
Tamam, birincisini aldık.
Gelin 3.47'ye direkt.
147'ye mi geliyoruz?
Aynen. Berke sen de gel.
Ne oğlum 3.47, 3.47 niye ya?
Zaten kanka orada Saladin'e vuruyor ya kemerine.
Bekle öbür yerlerini izleyeyim de. Dur dur kanka dur bekle. Ben her yerini bulacağım şimdi bunu. 3.59. Siz 3.57'yi alın.
Bir saniye bekle.
Alın 3.57'yi.
3.56'ya aldım ben. 3.56'da.
Bir saniye.
Tamam. Oradan al 0.25'e.
Aldım.
Tamam.
3 kaç dedin?
3.57 kanka.
3.56'ya al. Ben 3.56'ya aldım.
3.50.
3.56'ya al istersen.
Tamam dur, oynatma hızını da ayarladık mıydı?
Alın 0.25'e.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi 3.57'de başlatın, 3.56'da. Bak önden bir tane barut geçiyor ya.
Başlattım ben. Evet. Bir dakika.
Bak o barutu sıkarken Saladin'in dizine sıkıyor.
Gelmedi daha. Bir dakika.
Saladin eğiliyor, orada dizine sıkıyor.
Bak. Bak bak bak. Bak. Mermi
Tamam.
Hatta bir dakika.
nerede bak. Ayağında.
Bir dakika, bir dakika. Hani Saladin sıktıktan sonra ayağa kalkıyor ya.
Evet.
Hani adamı vurursunuz, ölüsü böyle ayağa kalkar sonra diz çöker ya.
Hı hı.
O oluyor.
Aynen.
Adam ayağa kalkmıyor orada normalde.
Bakın. Bak dizi.
Bak.
Bariz dizi.
Bak orada dizini sıkıyor Emre. Bir daha izle.
Hani be orospu çocuğu. Bari burada kan izi açık oynama. Orospunun evladı. Kan izi kapalı oyna ki belli olmasın.
Zaten namluyu görüyorsunuz amına koyayım. Orada kafaya denen hiçbir şey yok.
Aynen bak. Bariz bak. Mermi.
Sonradan namluyu yukarı kaldırıyor. Kafasına değil duvara kaldırıyor amına kodumun oğlu.
Hı hı. Bu ikinci, üçüncü bu orospu çocuğunun.
Başka nerede var?
Bekliyorum.
Bekle bekle, ben göstereceğim başka varsa.
7.49'u göster istersen hazır açmışken.
Allah çarpsın götüne sıkıyor. Bekle. Buldum, yeni bir tane buldum, bekle.
Dur 7.49 alarak da gel 7.49'a.
7.49'u bir alak.
Kanka vallahi bildiğin götüne sıkıyor adamın takla yarısındayken eğilmiş adam.
Gel gel 7.49'a gel.
10 dakikasını unutma.
6.38.
Tamam.
Tamam şimdi 7.49'a gelsenize.
Tamam. 0.25'teyiz.
0.25 alın, bekleyin, ben de 0.25 alayım. Aldım. Başlatın. Bak TKL çekiyor.
Bir dakika 7.49'da aldım.
Al 7.49 0.25 al.
0.25'te. Bakın arkadaşlar bak nereye sıkıyor, iyi bakın.
Bak sen al al.
Alıyorum şu anda.
Bak TKL çekti, sıktı bir tane.
Bakın Apo geliyor şimdi bu efekt.
Emre durdurarak izlesene, dur dur.
Ayak.
Bir dakika dur tutuyorum zaten.
Bak.
Bakın şimdi yerde kurt.
Tam ayağa kalktığında dizine sıkıyor kurdun.
Bakın ayağa kalktı kurt.
Kan izinden belli zaten bak burada.
Şu an ayakta. Ben tam aldım zaten. Bakın şu anda ayakta. Kurt ayakta arkadaşlar. Bakın ayağına sıktı.
Bak.
Ayağına sıktı.
Ayağına sıkıyor. Bir daha izlet, bir daha izlet.
Bir daha izleteyim.
Abi tam durduruyorum bak, ayağından kan çıkıyor.
Bakın arkadaşlar. Ha, ben de bak. Tam geliyor.
Tam kurt ayağa kalktığında dizine sıkıyor.
Bakın kurt. Heh, tam ben oraya aldım zaten. Bakın beyler imleç ayakta. Kurt ayakta. İmleci de ayakta.
Buna bir dakika. Buna şey diyenler olacak. Böyle hani kurdun kafasını sıkarsın sonradan ayağa kalkar ya, o değil beyler amına koyayım. Adam kolları açılmış havada adamın dizine sıkıyor.
Aynen kurt şu anda ayakta.
Zaten mal değilsiniz, görüyorsunuz amına koyayım. Kurt ayaktayken dizini sıkıyor.
Bakın.
Salak salak konuşmayın son yorumlarda, ananızı sikerim.
Bakın. <laughs> Kan ayaktan çıktı gördünüz. Hadi Dodo'ya normal vurmuş.
Zaten öbüründe normal vuruyor.
Aynen Dodo'ya normal vuruyor.
Öbüründe normal vuruyor. Tamam, burayı aldınız. Gelin 6.38'e. Götüne sıkıyor bu efektin.
Bu normal.
Gelin 6.38'e.
Bir dakika geliyorum hemen.
Amına koyayım ne arsız bir çocuğumuş lan.
6.37'ye geldim.
6.36'ya. Ha tamam, 7'ye mi geldin? 0.25'e al Emre.
Aldım.
Sen de gel, sen de gel şey.
Osi.
6.37 mi?
He.
6.37.
Bir dakika.
Bak yine durdurarak izlettiğiniz tam sürekli bak space'i şöyle şöyle yap.
Tamam.
Böyle iki kere bas space'i.
Tamam sus bir sus, başlatıyoruz başla.
Hı.
Tamam gelin 6.37'ye. Geldiniz mi?
Geldim.
Tamam bak durdurarak izlet.
İlk adamda mı sıkıntı, ikinci adamda mı?
Durdurarak izlet ilk adam. Bak durdurarak Apo var, Apo.
Bak Apo geliyor.
MRWF.
Generalle şey yapıyor,
Aynen.
Bakın beyler bak sıktığı
takla atıyor.
Bak takla atıyor.
yer neresi? Bak beline sıkıyor, beline.
Bak neresine sıkıyor.
Bakın bak
Aynen belini sıkıyor,
Aynen bak
kan belinden çıkıyor.
gördün mü?
kan gözüküyor.
Gördünüz mü beyler? Bak kafa şurada.
Aynen.
Sıktığı yer burası. Beline sıkıyor.
Orospunun çocuğu videoda bile köklüyor. Arsız orospu çocuğu ya.
Bakın beline sıktı adam.
İlk mermi kafa girdi, ikinci de tuşu bırakıyor.
Adamın kafası bak 75 canı varken gözükmüyor. Bak genel var ya.
Ha.
75 canı varken adamın kafası gözükmüyor.
Hı hı.
Apo'nun. Sıkıyor beline tak. Tak bitiyor işi.
Bir daha alayım bir dakika burayı. Bakın beyler. Bak kafa burada. Bak kafa burada. Takla attığı için yerde kafa. Kan belden çıkıyor. Bakın beline sıkıyor.
Aha! Bir tane daha buldum. Bekle.
Ha burada da bir orospu çocuğu gözüküyor videoda.
Kim?
Yabancı.
Orospu çocuğu Mevlüt, senin de annen ölsün.
Kanka 606'yı alsanıza. Beyler.
Aldım.
Alın. Hafız aldı mı?
Bir saniye.
Tam 606'yı al.
Tam 6-0-6'da.
Evet. 0 durum.
0.25'i alın.
Aldım.
Tamam.
Durdurarak izleteceğiniz yine bak. Ayyaş basıyor direkt.
Oyun bitmiş ama. 6-7.
6-7 değil işte. 0.5 al oradan izle.
Da
7.05.
7 6 05 dedim bize.
7 oğlum 6-0-5 dedin ya.
6 mı dedim amına koyayım?
Hı.
7.05'i aldım. Bir dakika.
7.05'i alın.
Yüklensin bir.
Oynatıyorum ben şu an.
Yüklensin bir.
Durdurarak izletin yine. Ayyaş'ın bir tane, aynen.
Ayaş gelsin de.
Ayyaş'ın bir tane bacağını sıkıyor.
Celiçe ölmüş. B2'nin üstüne çıkıyor. Heh, Ayyaş geliyor.
Aynen bak gördünüz mü?
Bak beyler bak. Bak sıktığı yer neresi? Ayak. Arka ayak.
Arka dizini sıkıyor. Arka dizini sıkıyor.
Arka bak. Sıktığı yer burası. Kafa burada.
Öbürü de sırtına gidiyor zaten.
Heh. Bir daha göstereyim.
Amına koyayım bak bak.
Bakın beyler. Dodo geliyor.
Öbürü de sırtına gidiyor.
Ne kadar belli ediyor onu lan kan izi açık.
Bak. Ayaktan çıkıyor kan beyler. Bak ayak burada, kafa burada beyler.
Salak amına koyayım.
Kan izini de oğlum.
Hadi be orospu çocuğu. Hile kullanıyorsun. Niye kan izi açık oynuyorsun?
Hile olsa kan izi açık oynamaz.
Orospu çocuğu. Helal sana diyor. Ananızı sikeyim sizin. Başka var mı? Belki.
Bekle. Bakıyorum kanka.
Bir atalım.
Atarız ya. Bir dakika dur. Gördüğünüz gibi beyler orospu çocuğunu. Zaten Berke de Ozi de söyledi. Orospu çocuğunun teki beyler bu.
Böyle bu salaklar zaten hile olmadan oyun oynayamaz. Orospu'nun çocukları hilesiz 8-0 yer. Hile olunca da kralız. İşte saplar geçeriz falan. Böyle köpek gibi özenirler.
Özenti orospu çocukları.
Hani Doğukan demiş ya, Doğukan dedi ya bize.
Köpek gibi
Mevlüt demiş ya, hile olduğunu ispatlayın klandan atacağım diye. Atmazsan orospu çocuğusun ama.
ya.
Aynen öyle, ananı sikeyim.
Atmazsan senin de ananı sikeyim. Bünyamin'in zaten annesini sikeyim.
Atsan da atmasan da sikeyim Mevlüt lan. Hadi orospu çocuğu.
Her türlü ananızı sikeyim yani.
<laughs>
Böyle köpek gibi özenirsiniz. Ananızı sikeriz böyle. Şimdi siktirin gidin orospunun oğulları.
Orospu çocukları. Beyler Allah'a emanet.